Arkadaşlar merhaba. Hemen size FaceGuard App uygulamasını yani FaceGuardPro uygulamasının nasıl kullanıldığını göstereceğim. FaceGuardPro için size göndereceğim Setup Exe dosyasını şu şekilde olacaktır. Setup Exe dosyasını açıyorsunuz. Açtıktan sonra kurulum dili Türkçe olacak büyük ihtimalle zaten. Sonra buradan devam diyorsunuz. Masaüstü simgesi oluştur diyorsunuz ve kurulum yapıyorsunuz. Bunu zaten bilmeyen yok. Kurulum tamamlandıktan sonra hemen hızlıca programımıza giriş yapacağız. Ben size program için hem kullanıcı adı hem de şifre göndereceğim. Eğer programı hala satın almadıysanız çok ucuz bir fiyata açıklamadaki linkten satın alabilirsiniz. Devam ediyoruz. Evet, kurulumumuz tamamlandı. Şimdi FaceGuardPro uygulamasını çalıştır seçili bir şekilde bitti diyorum. Sonrasında programımız hem masa üstüne de geldi. Şimdi otomatik olarak çalıştırılacak bizim için. Bekliyoruz. Evet, geldi gördüğünüz gibi. Burada size gönderdiğim kullanıcıyla giriş yapacaksınız. Benim önceden oluşturduğum bir hesap vardı. Onunla giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra bir uyarı geliyor. Tamam diyorum. Evet, gördüğünüz gibi programımızın arayüzü bu şekilde arkadaşlar. Peki ben ne yapacağım burada? İlk olarak bir kameramı test edeceğim. Kamera için kamera seç kısmına geliyorum ve buradan arkadaşlar kendi kameranızın, yani evinizdeki, ofisinizdeki, dükkanınızdaki kameranın RTSP URL'ini girmeniz lazım. Benim URL'im önceden vardı. Nasıl oluşturacağınız konusunda sonradan yardımcı olacağım. Sadece şimdilik izlemeniz yeterli olacaktır. Bu benim RTSP, daha doğrusu kameramın RTSP URL'i ve ben onu test ede bastığım zaman birazdan kameramın gerçekten bağlanıp bağlanmadığını kontrol edecek. Gördüğünüz gibi şu an benim kamerama bağlandı. Küçük bir görüntüsü var. Yani en azından doğru kamera mı değil mi diye görebilmeniz için bu kamerayı kullan diyorum. Şimdi başlat dediğim zaman gördüğünüz gibi kameramın bağlantısı buraya geldi. Şurada bir durdur diyorum. Şimdi yüz yönetimi kısmına gelip buradan yüz ekleyebiliyorsunuz. Yani şu an herhangi bir yüz ekli olmadığı için gördüğü her yüze yabancı diyecektir. Nasıl? Hemen görelim. Tekrar başlat diyorum. Bu başlat açık olduğu sürece analiz yapılıyor. Gördüğünüz gibi burada işte tespitler yapılacak. Loglardan da eğer tanınan yüz varsa hangi tanınan yüz giriş yaptı ya da orada yoksa da yabancı var mı yok mu onu analiz ediyor. Şimdi kameranın önüne ben geçiyorum hızlıca. Hemen yanımda zaten. Şöyle gösteriyorum. Evet. Hızlıca kamera beni gördü. Loglar kısmına gelip yenilediğimde benim yabancı olduğumu tespit etti. Gördüğünüz üzere. Tamamdır. Bir de yüz ekleyelim. Yüz yönetimi kısmına geliyorum. Yeni yüz ekle diyorum. Ve şuradan panel açıldı. Kişi ismi Emin Aruk diyeceğim. Ve dosyadan seçerek bir yüz fotoğrafı ekleyeceğim. Şu anlık kamera özelliği aktif değil. Sadece dosyadan seçebiliyorsunuz ama en kısa sürede eklemesini yapacağım. Buradan işte bir tane yüz ekliyorum. Bekleyelim. Tamamdır. Başarılı. Bakıyoruz yüz yönetimine. Emin Aruk eklenmiş. Bir yüz daha eklemek istiyorum ben bu kişi için. Dosyadan seç diyorum. İşte hangisini eklemiştik? Şunu eklemiştik. Bir de bunu ekleyeyim. Burada da bayağı yakışıklıyım bu arada. Evet. Gördüğünüz gibi iki tane yüz eklendi. Şimdi bu tanınıyor. Kim olarak tanınıyor? Emin Aruk olarak tanınıyor. Ben tekrar kamera karşısına geçtiğim zaman zaten hala aktif olarak çalışıyor. Geçiyorum kamera karşısına.
Ve beni Emin Aruk olarak tanıdı gördüğünüz gibi. Loglar kısmına geldiğim zaman yenilediğimde Emin Aruk işte hangi saatte hangi saniyede giriş yapmış. Tamam. Şimdi peki bu bildirimleri nasıl alacağım ben? Diyelim ki yabancı biri girdi. Ben bunun bildirimini almak istiyorum. Hemen gösteriyorum. Bildirim alabilmek için profil ve ayarlar kısmına geliyorum. Ve burada arkadaşlar bazı ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Mesela bildirimleri Telegram'dan alacaksınız bu arada. Bunun için hemen ayarlamayı göstereceğim. Onun haricinde bildirim sıklığı. Mesela kaç saniyede bir bildirim yollasın. Bir de tanıma hassasiyeti. Tanıma hassasiyetinde işte bir kişinin yüzünü ne kadar çok dikkat etmesi gerekiyor. Ne kadar çok büyük bir ayrım yapması gerekiyor. Şimdi yüksek seçtiğimiz zaman aslında hani insanların yüzünü aşırı aşırı katı bir şekilde araştırmıyor. Ama düşük seçtiğimde işte gerçekten tam olarak ona benziyor mu gibisinden bir ayarı var. Ancak buna çok dokunmanızı tavsiye etmem. Bu şekilde çok daha iyi. Yabancı doğrulama süresi de bir kişi kamera tarafından bazen yanlışlıkla yabancı olarak tespit edilebiliyor. O yüzden o kişinin aslında 1 veya 2 saniye boyunca yabancı olarak tespit edilmesi devam ediyorsa o gerçekten yabancıdır aslında. O mantıkla çalışıyor. Siz bunu ayarlayabiliyorsunuz. Ben 2 saniyede bıraktım. Bildirim bekleme süresi 60 saniye. Mesela ben işte yabancı tespiti yaptım. Bildirim attı bana Telegram'dan, değil mi? 60 saniye bekliyor. Üst üste yabancı girdi girdi diye sizi meşgul etmiyor. Tek seferlik atıyor. Bu ayarlar default, yani varsayılan olarak kalabilir. Şimdi şu Telegram bildirimleri kısmında bot token ve chat ID var. Bunlar ne arkadaşlar? Şurada Telegram'a giriyorsunuz ve BotFather'dan bir Telegram botu oluşturuyorsunuz. Ve benim bot token'ım burada gördüğünüz gibi. Ve geliyorum buraya. Bot token'ımı buraya yapıştırıyorum gördüğünüz gibi. Chat ID kısmı için de user info bot diye bir tane bot var. Buraya geliyorsunuz, start dediğiniz zaman sadece size your ID, yani sizin ID'nizi veriyor. Bu ID'yi de gelip buraya kopyalıyorsunuz. Bağlantıyı test et diyorsunuz ve bakalım gerçekten botunuzdan size bildirim geliyor mu? Bakın test başarılı, FaceGuardPro Telegram bağlantısı kuruldu. Hemen az önce geldi. Tamamdır. Bu telefonunuza da kurabilirsiniz. Zaten Telegram'ı oradan bildirimleri alabilirsiniz. Şimdi yabancı tespitimizi yapalım. Buraya geldim. Madem Telegram bildirimleri okey, gayet güzel çalışıyor. Kameram seçiliydi zaten. Tekrar başlatıyorum. Bu arada bir defa başlattıysanız tekrar durdurmamaya çalışın. Program bazen hata veriyor. Güncellemeler gelecek ve ilk satın alan arkadaşlarımız her zaman güncel versiyonlardan da ücretsiz olarak yararlanabilecekler. Haberiniz olsun. Evet, şimdi karşısına geçeceğim ama şey var. Benim yüzümü tanıyor ya. Bunu sileyim mi? Sildim. Şimdi yapalım. Şimdi bakalım geliyor mu? Bu arada Telegram bildirimlerini de açayım. Sürekli yerimden oynuyorum ya. Telegram sağda olsun. Bu da solda olsun. Tamam, şöyle oynuyor mu? Gayet güzel. Tamam. Şimdi siz Telegram'dan göreceksiniz beni zaten. 2 saniye boyunca karşısında duruyorum.
Evet, gördüğünüz gibi hemen karşımda geldi. Mesela ben en fazla 5 saniye karşısında durdum. 2 saniye zaten doğrulama süresi. Geriye kalan hemen şeyde de bunu tespit edip gönderiyor. Yabancı bir kişi girdi diye. Bu arada kamera şu an bana çok yakın. Normalde biraz daha uzaktan da tespit edebiliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki de programın güncellemeleri gelecektir. Çok daha güzel güncellemeler getireceğiz. İlk versiyonu bu şekilde çok cüzi bir miktarla aşağıdaki linkten satın alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.